Merhaba, bugünkü konumuz hizmet pazarlaması. Doktor Alişan Baltacı'nın ders notlarına şöyle bir bakacağız.
Evet, özellikle hizmetlerin nasıl sınıflandırıldığına odaklanacağız.
Aynen, yani çevremizdeki o kuaförler, bankalar, danışmanlıklar, bunları nasıl gruplandırabiliriz, neden önemli onu anlamaya çalışacağız.
Hı hı. Çünkü bu sınıflandırma aslında pazarlama stratejisi için kilit nokta.
Peki, nereden başlayalım? Notlarda ilk ayrım neydi? Şey, hedef pazar sanırım.
Kesinlikle en temeli o, yani hizmeti kime sunuyoruz? Doğrudan size mi? Yani son tüketiciye mi?
İşte eğitim almak gibi, doktora gitmek gibi.
Aynen, yoksa bir şirkete, bir kuruma mı? Mesela bir işletmenin aldığı danışmanlık hizmeti.
Peki bu niye bu kadar önemli? Yani kime sattığımız?
Ve çünkü yaklaşım tamamen değişiyor. Bakın, bireye ulaşmak için kullanılan dil, kanallar, vaatler farklı.
Daha duygusal belki.
Olabilir, evet. Ama kuruma satışta işler daha rasyonel, daha uzun soluklu, R O I hesapları, karar vericiler falan. Yani pazarlama karması baştan tasarlanmalı.
Anladım. İlk cepte hedef pazar, birey mi, kurum mu? Peki ya ikinci ayrım? Hizmeti kim üretiyor? İnsan mı, makine mi?
İşte bu da çok kritik. Doktor Baltacı'nın notlarında bu açıkça belirtilmiş. İnsana dayalı hizmetler var.
Evet.
Bunlar da kendi içinde ayrılıyor tabii. Hani doktor gibi çok vasıflı
Tamirci gibi ustalık isteyen.
veya daha az vasıf gerektiren işler. Kapıcılık gibi mesela.
Burada ilginç olan ne peki?
Şey, standartizasyon zorluğu. İnsan faktörü devreye girince e, kalitede dalgalanmalar olabiliyor.
Ha, yani bugün gittiğin berber yarın aynı kesimi yapamayabilir.
Tam olarak öyle. O günkü ruh hali, yorgunluğu bile etkiler. Tutarlılık zor.
Peki ya makine temelli olanlar? A T M gibi.
Evet, A T M'ler, otomatik yıkama makineleri, online rezervasyon sistemleri. Orada işler daha standart.
Daha öngörülebilir yani.
Genellikle evet. Teknolojiye dayalı olduğu için insan değişkenliği daha az. Tabii makine bozulmadığı sürece.
O da ayrı bir risk tabii. Anlaşıldı. İnsan mı makine mi ayrımı da tamam. Şimdi notlarda Lovelock diye birinden bahsediliyor. Biraz daha karmaşık bir sınıflandırma galiba.
Evet, Lovelock'ın modeli biraz daha katmanlı. Şöyle bakıyor. Hizmet faaliyeti somut mu, soyut mu? Ve bu faaliyet kime ya da neye yönelik? İnsana mı, bir eşyaya mı, yoksa bilgiye mi?
Hmm, iki boyutlu yani. Örnek var mı notlarda?
Var var. Mesela insan bedenine yönelik somut faaliyetler, kuaför, dişçi, hatta ameliyat.
Anladım. Benim fiziksel olarak orada olmam gerekenler. Hizmet doğrudan bana yapılıyor.
Kesinlikle.
Fiziksel varlığınız şart. Bir de bunun tam tersi gibi düşünülebilecek bir kategori var.
O ne?
Soyut varlıklara yönelik soyut faaliyetler, muhasebe işlemleri, bankacılık, veri işleme, sigortacılık.
Ha, yani benim bilgilerim, paralarım falan üzerinde yapılan işlemler. Benim orada olmam şart değil genelde.
Aynen öyle. Süreci başlatırsınız, sonra işler daha çok bilgi sistemleri üzerinden yürür. Ama tabii günümüz teknolojisiyle bu sınırlar biraz karışıyor.
Nasıl yani?
Bankacılık mesela. Hem şubeye gidip insanla somut görüşebilirsiniz, hem A T M'den makine somut soyut para çekebilirsiniz, hem de mobil uygulamadan soyut varlık soyut işlem yapabilirsiniz.
Doğru ya, aynı hizmeti farklı kanallardan farklı şekillerde oluyoruz.
İşte bu da deneyimi ve beklentileri değiştiriyor. Hizmetin sunuluş biçimi çok çeşitli hale geldi.
Çok ilginç gerçekten. Peki son bir temel ayrım daha vardı sanırım notlarda. Kar amacı.
Evet, o da var. Hizmet kâr amaçlı mı sunuluyor yoksa kâr amacı güdülmüyor mu?
Özel sektördeki çoğu hizmet kar amaçlı tabii. Restoranlar, oteller.
Aynen. Ama bir de devletin sunduğu hizmetler var. Savunma, adalet, bazı eğitim hizmetleri ya da vakıfların, derneklerin faaliyetleri. Bunlar kâr amacı gütmeyen kategoride.
Bu ayrım da muhtemelen fiyatlandırmayı, tanıtımı falan etkiliyordur.
Kesinlikle. Kaynak kullanımı, başarı ölçütleri bile farklılaşıyor.
Harika. Doktor Alişan Baltacı'nın notlarından yola çıkarak hizmetleri sınıflandırmanın bayağı farklı yolu olduğunu gördük. Hedef pazar, üretici türü, Lovelock matrisi, kar amacı.
Evet, her biri farklı bir pencere açıyor aslında hizmet dünyasına. Pazarlamacılar için de strateji geliştirirken kullanılabilecek farklı gözlükler bunlar.
Peki dinleyicilerimiz için ne diyelim?
Şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Gün içinde sıkça kullandığınız bir hizmeti alın elinize. Mesela e, kargo şirketi, mobil operatörünüz, belki bir online yayın platformu.
Hı hı.
Bu hizmet bizim konuştuğumuz sınıflandırmalardan hangilerine uyuyor? Kime yönelik? İnsan mı daha çok devrede? Makine mi? Somut bir şey mi alıyorsunuz? Soyut mu? Kar amaçlı mı?
Ve bu sınıflandırma sizin o hizmetten beklentinizi, memnuniyetinizi nasıl etkiliyor acaba?
Aynen. Belki bu sorular bir sonraki hizmet deneyiminize daha farklı bakmanızı sağlar. Küçük bir farkındalık egzersizi gibi.
Bu keyifli ve bilgilendirici sohbet için çok teşekkürler. Bize katıldığınız için size de teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.